Arkadaşlar merhaba. Bugün dört Şubat Perşembe A B D Gulfstream Park yarışlarında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Her zaman yaptığım gibi yurt dışında bugünkü yarışlarla ilgili seçimleri veren, e, vatandaşların yorumlarını ekrana getireyim. E, Acacia or Acacia, I don't, nasıl okunduğunu bilmiyorum. Acacia Courtney'in yorumları. İkinci koşu bizim altılı ganyanın ilk ayağı. Yedinci koşu da bizim altılı ganyanın e, altıncı ayağını oluşturuyor. Bunları videonun sonunda yorumlar kısmına koyuyorum arkadaşlar. Oradan istifade edebilirsiniz daha geniş olarak. E, bu da Claudio'nun seçimleri. Gene aynı şekilde ikinci koşu Race iki altılı ganyanın ilk ayağını, Race yedi de altılı ganyanın altıncı ayağını oluşturuyor. Son olarak da Pedro Casella'nın yorumlarını vereyim. E, ikinci Race iki altılı ganyanın ilk ayağı, e, Race yedi dediği de altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Örneğin burada, e, farklı renklerle belirtilen isimler oldukça, e, bu şahıs tarafından öncelikli olarak önerilen isimler. Örneğin ilk ayakta Vegas Weekend'i önermiş. <clears throat> İkinci ayakta da sekiz numaralı Honorable'ı, e, koşuyu kazanır niyetinde oldukça, e, öne çıkarmış. seksen bir puanla kendi verdiği derecelendirme sanırım bu. Geldik yarış programına. İkinci koşu, e, bir maiden satış koşusu yirmi bir kırkta başlıyor. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte start alacak. E, ilk öne çıkan isim, e, yüzde altmış dört A G F oranına ulaşmış olan an itibariyle bir numaralı Vegas Weekend geliyor. E, koşuya bakalım. Koşu kırk bin elli bin dolar aralığında bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi otuz dokuz bin, e, dolar olan bir koşu. Le-, Vegas Weekend'e baktığımızda Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Kariyerinde dört kez start almış. Son iki startı bu koşuyla eşdeğer koşu arkadaşlar. Ondan önceki de bir, e, maiden satış koşusu kırk bin dolarlık. Üçünde de ikinci olmuş bin iki yüz, bin dört yüz ve bin iki yüz metrelerde. Bugün oldukça iddialı bir isim Vegas Weekend. Daha sonra altı numaralı Family Time'la ekürü olan iki numaralı Lenlo Nady var sıralamada. Lenlo Nady de Corey Lanari ile start alıyor. altmış iki handikap puanı var. O da oldukça üst grup koşularda start almış. Bugün koşunun, e, otuz dokuz bin olduğunu düşünürsek kırk elli bin aralığında Lenlo Lady, e, elli bin, seksen beş bin, seksen beş bin, yetmiş, yetmiş beş bin, yetmiş iki bin. Yani bu grubun hemen hemen iki katı, e, Üst gruplarda start almış bir isim. Ekürisi altı numaralı Family Time'da Jose Ortiz'le start alıyor bugünkü koşuda. O da nispeten üst grup koşularda mücadele etmiş bugüne kadar. Burada son olarak da diğer Ortiz kardeş olan Irad Ortiz Junior'la start alacak olan High Fashion yazılabilir arkadaşlar kuponlara. Bu koşunun diğer bir web sitesindeki e, derecelendirmesi de şu şekilde. Vegas Weekend bir numaralı iki seksen sekiz, iki numaralı Landlord Lady altı numaralı Family Time'le ekürü olan üç, beş numaralı High Fashion beş, altı numaralı Family Time altı, e, üç numaralı The Jokes on Me on beş ve dört numaralı Yes It Is Free yirmi bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. Altılı ganyanın ikinci ayağı da bin altı yüz metre çim pistte üç yaşlı İngilizlere mahsus bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi dokuz isim start alıyor. Arkadaşlar ben burada sekiz numaralı Honorable'ı tek olarak öneriyorum. Edgar Zayas'la start alacak olan Todd Pletcher antrenesindeki bir isim. E, an itibariyle de yüzde otuz beş A G F oranına ulaşmış bir isim. sekiz numaraya e, koşuya baktığımızda elli binlik bir e, satış koşusu. O, toplam ikramiye otuz dokuz bin dolar. E, sekiz numaralı Honorable e, Edgar Zayas'la start alıyor. Son dört startını aynı jokeyle start almış. Tamamı bin altı yüz metre çim pistte. E, ve son üç startın ikisini kazanmış. Birini dört boydan fazla bir farkla aynı jokeyle, birini de bir boy e, burun farkıyla kazanmış. Bugünkü koşuyu da kazanır gibi gözüküyor eğer bu koşulardaki performansını gösterirse. Dereceleri bin altı yüz metre çim pistte olmak üzere her ikisi de bir otuz sekiz elli ve bir otuz beş seksen beş dereceyle kazanmış bin altı yüz metre çim pistteki iki koşusunu. Bu, bu atı tek olarak yazabilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, en yakın rakibi zannedersem bir numaralı Andy Turist. Ee, o da Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. Ee, ancak son koşuları oldukça kötü gözüküyor. sekiz numaralı Honorable üç lira ile ilk sırada yer alıyor. dört numaralı Hard Game dört, üç numaralı On a Tour beş, beş numaralı K O beş buçuk, bir numaralı Indie Tourist altı, iki numaralı Southern Passage dokuz, yedi numaralı Go Mike on, dokuz numaralı Famous Gent on beş, altı numaralı Golovkin on yedi lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış. Bu e, internet sitesini de yorumlar kısmına koyuyorum. Bilginiz olsun bilmeyen arkadaşlar için.
Geldik altılı ganyanın üçüncü ayağına. dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu bin altı yüz metre kum pistte. E, atların, e, A G F oranlarından da gördüğünüz gibi oranları birbirine oldukça yakın. Dolayısıyla burada fazla isimle geçmekte fayda gördüm. Todd Pletcher'la Todd Pletcher antrenesindeki ve Luis Saez'le start alacak olan İsfak, e, öne çıkan bir isim. Koşuya bakalım. Koşu kırk yedi binlik orta seviyede bir maiden koşu. kırk yedi bin dolar toplam ikramiyeli bir koşu. beş numaralı İsfak kariyerinde ilk kez start alıyor. Hard Spoon yavrusu Todd Pletcher antrenesindeki bir isim. Luis Saez'le start alacak. Ee, ilk yer vermek istediğim isim. Daha sonra dört numaralı Favorite Sin var. Hemen üstünde yer alan Corey Lenari ile start alacak olan bir isim. kırk yedi binlik bir maiden koşuda bin altı yüz metre kum pistte son startında Julien Leparoux'la bir ikinciliği var. E, Favorite Sin dört numaralı. iki numaralı Emma Rose var sırada. Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. E, son startında yarım boy farkla benzer bir koşuda, e, kırk yedi binlik benzer bir koşuda ikinciliği var yarım boy farkla iki numaralı Emma Rose'un ve son olarak burada bir numaralı Boxer Rebellion var. John Velazquez'le start alacak olan bir isim. Kariyerindeki iki startında bin yedi yüz metre çim pistte her ikisi de üçüncülüğü ve dördüncülüğü var. Irad Ortiz Junior'la e, son olarak bu koşuda önereceğim isimler. İsim. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda dört numaralı Favorite Sin iki yetmiş beşte ilk sırada yer alıyor ve beş numaralı İsfak iki seksen yedi ile ikinci sırada, iki numaralı Emma Rose beş, bir numaralı Boxer Revolution sekiz, üç numaralı Raspberry Bullet on beş, altı numaralı Touring Egypt yirmi bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. Altılı ganyanın dördüncü ayağı da dört yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte şartlı satış koşusu, koşuda dokuz isim start alıyor. Ee, Michael Maker antrenesindeki Jose Ortiz'le start alacak olan altı yaşındaki Dream Friend, e, öne çıkan bir isim. An itibariyle de yüzde otuz yedi A G F oranına ulaşmış. Koşuya baktığımızda on altı bin yirmi bin aralığında bir satış koşusu, toplam ikramiye yirmi yedi bin dolar. üç numaralı Dream Friend, e, Jose Ortiz'le start alıyor. Son altı startının beşinde tabelada yer bulmuş bir isim. Oldukça üst grup koşular olduğunu görüyorsunuz. E, altmış iki bin bir grup üç koşu, altmış iki bin beş yüz ve otuz beş binlik koşularda yapmış bu performansını. Daha sonra dokuz numaralı Ninja Dust geliyor. E, Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. Son startında yirmi binlik bir, e, satış koşusunu Boyun farkıyla aynı jokeyle kazanmış. Edgar Zayas'la start alacak bugün. bin altı yüz metre çim pistteki son startı bir otuz beş sıfır sekiz derecesiyle kazanmış. Daha sonra aynı koşuda üçüncü olan Cairo Campaign var. Bir üst sırada yer alan sekiz numaralı. Bu da Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Kariyerindeki dört startında iki galibiyeti, iki de üçüncülüğü var. Son startında Ninja Dust'ın kazandığı koşuda bir boydan biraz fazla bir farkla üçüncülüğü var. Onlarınıza yazmanız gerekir diye düşünüyorum. bin iki yüz metre kum pistteki startını bir on bir doksan dokuzla, bin metre kum pistteki startını da elli sekiz on iki ile kazanmış kariyerindeki koşularda. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda Dream Friend bir seksenle oldukça ön planda yer alıyor. Daha sonra dokuz numaralı Ninja Dust altı, dört numaralı Positive Pill yedi, sekiz numaralı Cairo Campaign yedi, altı numaralı Hero Up dokuz, iki numaralı Pretendant on üç, yedi numaralı Strong Ending yirmi üç, beş numaralı Buffalo Max kırk bir ve bir numaralı Bean Fun kırk bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış. Geldik altılı ganyanın beşinci ayağına. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir şartlı koşu. bin iki yüz metre kum pistte, e, start alacak. yedi isim start alacak gözüküyor koşuda. Burada üç numaralı Sharp Girl ilk yer vermek istediğim isim. Koşuya bak bakalım. Koşu yetmiş beş bin dolarlık üç grup sayılabilecek bir şart. Satış koşusu toplam ikramiyesi kırk yedi bin dolar. üç numaralı Sharp Girl kariyerinde iki kez start almış. İlk startı oldukça üç grup bir maiden koşu seksen bin dolarlık. Bu koşuyu bir boydan biraz fazla bir farkla kazanmış. bin iki yüz metre kum pistte bir on iki sıfır sekiz derecesiyle. Son startında da bir black type koşuda ikinci olmuş. Luis Saez'le bugün gene aynı jokeyle start alıyor Sharp Girl. iki numaralı Flight to Shanghai Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. E, son startında, e, bin metre kum pistteki koşuyu altı boy farkla kazanmış Paco Lopez'le elli dokuz on yedi derecesiyle bin metre ıslak zeminde. Ondan önceki startında da bin yüz metre kum pistte bir ikinciliği var Flight to Shanghai'nin. altı numaralı Reinforced John Velazquez'le start alacak olan bir isim. E, son startında startta problem yaşamış. Start kapağına çarptığı için bir altıncılığı var ama ondan önce yüz yirmi altı bin sekiz yüzlük bir, e, maiden koşuyu beş altı boyu, yaklaşık altı boy farkla kazanmış bir isim. bir sıfır beş derecesiyle, e, bin yüz metre sentetik pistte. Son olarak da burada bir numaralı Pence Street var. Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. Son startında bin iki yüz metre kum pistteki bir koşuyu bir on iki kırk derecesiyle kazanmış. Orta grup bir maiden koşu boyun farkıyla kazanmış. Bugün de Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda Pardon. üç numaralı Shop Girl iki yetmiş beşte ilk sırada yer alıyor. altı numaralı Reinforced dört, bir numaralı Penn Street dört otuz üç, iki numaralı Flight to Shanghai beş buçuk. Ondan sonra görüyorsunuz oranlar çok yüksek e, farklı devam ediyor. Slide Sparkle yedi numaralı yirmi bir, beş numaralı Viva La Reina yirmi bir ve dört numaralı Sky Proposal yirmi bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik altılı ganyanın son ayağına. Arkadaşlar, sürpriz arayacağınız bir ayak gibi geliyor bana. Burada ilk yer vermek istediğim isim altı numaralı Shoot in the Breeze. Ee, koşu dört yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte bir şartlı koşu ve dokuz isim start alacak. Koşuya baktığımızda koşu e, otuz sekiz bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. Sıralamam şu şekilde: altı numaralı Shoot in the Breeze e, Luis Saez'le start alıyor. Son startını da aynı jokeyle boyun farkıyla kazanmış. bin altı yüz metre çim pistte bir otuz dört altmış üç derecesiyle. Aynı koşuda üçüncü olan Please Call Me Back var. iki numaraydı sanırım. Evet. iki numaralı Please Call Me Back, Shoot in the Breeze'in birinci olduğu koşuda iki boydan biraz fazla bir farkla üçüncü olmuş. Tyler Gaffalione ile start alıyor bugün. Ee, ondan önceki her iki startında da bin yedi yüz metre çim pistte bir boy bir boyla ikincilikleri var. Please Call Me Back'in. üç numaralı Bourbon Currency var. Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. Ee, son altı startının beşinde tabelada yer almış. Bir tane galibiyeti, üç tane ikinciliği, bir de üçüncülüğü var. Koşuların tamamı çim pistte. üç numaralı Bourbon Currency'den sonra bir numaralı Calibrator Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. Ee, son startında bir satış koşusunu otuz beş bin dolar toplam ikramiyeyle yirmi beş otuz beş bin dolar aralığındaki koşuyu iki buçuk boyla aynı jokeyle kazanmış. bin altı yüz metre çim pistte bir otuz beş on iki derecesiyle. dört numaralı Calcourt Emisael Jaramillo ile start alıyor. Bir önceki startında bir maiden koşuyu yaklaşık iki boy farkla kazanmış. bin altı yüz metre çim pistte bir otuz dört yetmiş altı derecesiyle. Son olarak da burada yedi numaralı Sleeping Jimmy e, sürprizde yer vermek istediğim isim. Orta grup bir maiden koşuyu bir önceki startında bin beş yüz metre çim pistte bir otuz bir derecesiyle kazanmış. Yarım boy farkla son startında da e, bin metre çim pistteki bir koşuyu elli altı otuz altı derecesiyle kazanmış. Bir boydan biraz fazla bir farkla Calibrator'ın üçüncü olduğu koşu bu. Bu altı isim buraya yeterli gibi gözüküyor. Son koşunun yurt dışı bahis oranlarına bakalım. altı numaralı Shoot in the Breeze üç yirmi beş, iki numaralı Please Call Me Back dört, üç numaralı Bourbon Currency beş, bir numaralı Calibrator dokuz, on, dört numaralı Call Card on, beş numaralı Zep Daddy on üç, sekiz numaralı Empire Express on beş, dokuz numaralı Ocean's Map on yedi ve yedi numaralı Sleeping Jimmy sürpriz olarak yer verdiğim isim on yedi lirayla son sırada yer alıyor. Geldik altılı ganyan şablonuna. Altılı ganyan şablonu şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, lütfen bütçenizi aşan kuponlar yapmayın. Bunlar sadece benim size bir yol göstermek adına yaptığım çalışmalar. Kendi çalışmanız ve diğer arkadaşların yorumlarından istifadeyle kendi kuponunuzu oluşturabilirsiniz. Yorumları beğeniyorsanız, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. E, altılı ganyan şablonuna geçiyorum. Bir numaralı Vegas Weekend ilk sırada yer alıyor. Daha sonra altı numaralı Family Time'la ekürü olan iki numaralı Denlo Lady var sıralamada ve beş numaralı High Fashion geliyor ilk ayakta. İkinci ayakta sekiz numaralı Honorable tek yazılabilir diye düşünüyorum. Üçüncü ayakta beş numaralı Isfak ilk kez kariyerinde start alacak olan bir isim. dört numaralı Favorite Scene, iki numaralı Emma Rose ve bir numaralı Boxer Rebellion geliyor sırada. E, dördüncü ayakta üç numaralı Dream Friend, dokuz numaralı Ninja Dust ve sekiz numaralı Cario Campaign yer verdiğim isimler. Beşinci ayakta üç numaralı Sharp Girl ve iki numaralı Flight to Shanghai öncelikli olmak üzere altı numaralı Reinforce ve bir numaralı Penn Street geliyor. Son ayakta da biraz fazla isme yer verdim. altı numaralı Shoot in the Breeze, iki numaralı Please Call Me Back, üç numaralı Bourbon Currency, bir numaralı Calibrator, dört numaralı Calcord ve yedi numaralı Sleeping Jimmy yer verdiğim isimler arasında. Hepinize mutlu bir perşembe günü diliyorum. Yarınki Gulfstream Park yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.